Oyunun arkadaşı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel Clash Royale üç kişilik bölüm çekeceğiz.
Serüveni çekeceğim.
Clash Royale serüvenine. <laughs> Evet arkadaşlar, yanımda Furkan var arkadaşım.
Bravo var.
Siz göremiyorsunuz. Beni de göremiyorsunuz.
Çünkü
Webcam yok. Evet arkadaşlar, <laughs> evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir başlayalım. Bakalım dese bu, bu, aş, aş, aş.
benimki değil.
Bu yok.
Dur, bende felaket kulesi var mı benim listede?
Yok yok.
Yeah.
Hemen bir savaşa girelim arkadaşlar. Furkan sesler arkadan D J'lik yapıyor.
Abi bir dahaki maç şey devirmiş bir de oyun gemisi veya rozetme.
Oha oha.
<laughs> Çok güzel.
Şunların ikisini kıralım. Neyse ya, yeneriz onları. Furkan bozuldu arkadaşlar.
Webcam açık mı? <laughs> Bozuk plak <laughs> oldu.
Geri iade yapılmıyor.
<laughs> Oha, iskelete bak.
Bütün şeyleri kurduk.
Barbarın gücü.
Rakip alıyor karşımızdaki.
Yok yok yok.
Ananı!
Öfkesi var.
Öfke mi o?
Ha.
Ha.
Onu sen
Ulan şey zannettim ben de ya.
o yeni mezartaşı
He, mezarlık çıktı ya arkadaşlar, onun videosunu izledim. Onu da böyle öfke gibi basıyor, yerin altından çıkıyor.
çıkıyor. Rozet tümeni izleyin onu görmek için.
Ondan zannettim. Korktum ya. Ulan var ya, altıma ediyordum korkudan. Ha, bir de bu arenada çıkıyor.
<laughs> Bir dahakinde varmış.
<laughs> Şunun ikincisini koyacağım arkadaşlar.
Hayaller hayatta hesabı olacak.
Furkan bozuldu. <laughs> Büyücü geliyor, büyücü yareler büyücü. O büyücüyü almanın yolunu biliyorum.
Aynada barbar.
Barbar. Ama o geldiğinde arkasından koyacağız.
Ah.
Ha, bakın.
Kolumu vur. Ah. Kolumu vurdum arkadaşlar.
Ben de şimdi ben sana koyacağım. Bir vuracağım sümsüğü yüzüne. Hadi beyler, atak kalkıyoruz.
Gözümü mor. Atak atak.
Şimdi şimdi
Atak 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 diyor bana içindeki sesler. Oğlum bak, bu Messi çok gol ister. <laughs>
Bes. Temi destemi. Gözde.
Oğlum yüz seksen sekizde kaldı lan. Yenemiyor.
Onun ağır topu.
Yenemiyor e, yenemiyor e. I love you, I love
Üçüncü Dünya savaşına döndü arkadaşlar.
Do you like me? Yes, like you.
Yeni dev yok.
Kalemize zarar gelmesin diye etrafını kaptım.
Diğer takımda dev yok.
Ne diyor?
Niye dövüyor ya?
Dev.
Aha.
Oha, iki büyücü bir C D.
Diğer takımda dev yok.
Furkan bozuldu.
Di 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 diğer takım.
Oğlum adamlar gelmeden ölüyor, bu ne?
Hangi dev?
Lider Drogba.
Oo.
Öfke bastı.
Oo, iki bin on altı koşu yarışı olimpiyatlarını hissettim kendimi.
<laughs> otuz dört kaldı.
İstanbul.
Bir ok gelse.
Ani ölüm. O otuz dört kaldı.
Ok gelse ölecek kare.
Ah, şom ağızlı.
Aha.
Nazar değil.
<laughs>
Şom ağızlı. Allah sen alsın.
Ya oğlum ya.
Arkadaşlar telefon çalıyor, hemen geleceğim.
Sinirlendim.
Evet arkadaşlar, döndük, telefon çaldı. Deste aynı deste. Şu kaleyi yıkacağım sizin karşınızda da atacı açacağım ışığıma. Açacağım ışığıma. Anıl fazla madene inme. Fazla derinlere inme. Orada acayip şeyler yapıyor.
<laughs>
Gülme krizi style'a.
Ana. Domuz binicisi aldı.
Anılar gözümde canlandılar.
Ani ani ani.
Arkadaşlar durun, hemen geleceğim.
Bu ne?
Evet arkadaşlar döndük.
Çekmiyor.
Ah, bir yere gittim, hatta nefes nefese kaldım. O maçı yenildik yani, ben yokken yenilmiş arkadaş. Furkan.
Ben oynamadım.
Johnny Jane aa, geldi.
Ne?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
<laughs>
Furkan bozuldu.
Furkan tamirciye gidelim mi?
Birini buraya, birini de buraya koyuyorum.
İster misin? Aa, oradan baskı.
Oğlum yaranamadım.
Tamam, o kare gitti. O bizim kare gitti. Hayırlı olsun.
Aynen öyle.
Zaten binici
Yaranamadım oğlum, yaranamadım.
Sen biniciye yüklen kale.
yeniliyor ya.
Sen biniciye yüklen kale.
Yaranamadım oğlum, yaranamadım.
Tam o kale gitti.
<laughs>
Şom ağızlı Anıl olunca.
Yaranamadım oğlum, yaranamadım.
Sen de aynen dedin ama. Merhaba, merhaba, merhaba.
İlk sen dedin ki ben sana aynen dedim. Sen demesen ben sana aynen der miyim?
Yaranamadım.
Evet.
Yok, ben mal mıyım?
Yaranamadım oğlum ya.
Furkan bozuldu.
<laughs> Furkan garip grup sesler çıkarma lütfen.
Furkan bozuk style. Furkan bozuk style. Aa. Aa.
No, I can't talk with coming.
Aa. Arkadaşlar, maçta yenilirsek ben de isteği değiştiririm. Yani bu ne ya?
Apple banana.
Oha, koyduğum gibi kırıldı la. Can cana can cana can cana can can. Ah, eh, eh.
Neyse şimdi atağa kalkabiliriz.
Kalkamıyoruz. Binici var çünkü. Kalkıyor. Kalkamıyor.
Oğlum ateş et. Ne olur ateş et. Ha.
Şu orta kulenin menzilini açmadan saldırsın.
Çok güzel oldu.
Zaten kaviyi alınca menzil açmadan ben gibi şekilde.
Altı tane barbara. Aa adamda yanlış hatırlamıyorsam Valkyrie vardı.
Evet.
Altıdan dörde indi. Şunu açayım da. Aga barbarların Valkyrie'yi yenmesi lazım. Şimdi oyunun hatasına bak. Yenmesi lazım.
Ah.
Allah.
Ohara.
Yattı ara.
Nasıl oldu?
Subhanallah.
Amin.
Ben anlamıyorum.
Ha Suri.
I am sorry. <laughs>
Sen Suriyeli misin?
Yok Türk.
Sen Suri misin?
Adana'ya yedik.
Hayır.
O zaman niye I am Suri diyorsun?
Esprik. Çok esprik benim de.
Hmm.
Esprik.
Öyle deme, Allah çarpar.
Esprik.
İskeletlere bak be, biniciyi öldürdü yeminle.
Sen.
Hmm.
Oğlum bari cadının bir tanesini öldür.
İskeletim yok.
Ulan yanlış yere koyduk ya.
İskeletim yok. Aha ata kalk.
Arkadaşlar süre bitti, yenilecek. Yenileceğiz.
Süre bitti.
Adam eline geleni atıyor ya.
Süre bitti.
iki sıfır yenildik arkadaşlar. Johnny Jenner. Evet arkadaşlar, bir de T V Royale izleyelim.
Oha.
Bugün iki bölüm gelecek. Bu altıncı bölüm, bir de yedinci bölüm gelecek. Öyle şey. Hmm.
Autopat.
Rakip birinci level yalnız. O golem parçalanınca olay pert.
Birinci level mi?
Ben dedim. Ha, baksana rakip birinci level.
Birinci level ama golemi var.
Dediğim gibi bugün iki bölüm gelecek arkadaşlar.
Tam
Şeye özel.
Birinci level mi bu?
Ha.
Nakı çekiyor galiba.
Ne alaka?
golemi var. Tam pekası var.
Ne alaka oğlum?
Birinci level.
Adam oynuyor. Birinci levelken gelmiş hepsini. Ne alaka? <laughs>
On bu dört mü iki mi?
O bilerek yapıyor. T V ile çıkmak için bazıları level atlamıyor. Uzatmada alsak o kalesi. Aa.
Beş kalmış.
Bak birinci level yani.
Beş kaldı gücü. Vay vay vay.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar da oyunun arkadaş kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadar da. Hepiniz hoşçakalın. Bay bay.